Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us'la beraberim arkadaşlar. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hemen lafı uzatmadan arkadaşlar videoya, oyuna geçelim. Şöyle 9'dan şey yapalım. Aa, girmedi. Biz de 7'den girelim arkadaşlar. 9'dan girmiyorsa. Arkadaşlar ben girdim, 10 oldu. İnşallah birisi çıkmaz arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, ben bu rengi sevmiyorum. O yüzden pembe yapacağım. Şu balonu da arkadaşlar şey oldu. Şimdi arkadaşlar bu arada siz nasılsınız? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan arkadaşlar adamların yanına gitmiyorum. Çünkü birisi katil olabilir. Bu arada ben de katilim. Şimdi şu sarıyı öldüreceğim. Ya ama arkadaşlar böyle oluyor işte ya. Arkadaşlar şimdi 5 dakika daha bekleyeceğiz. Arkadaşlar siz oyunları, hangi oyunları oynayacağımı yorumlara yazın. Ben de siz YouTube video çekerek oynarım. Evet, oyuna başladık. İnşallah katil olurum. Hayır ya. Katil olmadım. Şimdi şöyle kamera odasına bir gidelim. Orayı kontrol edelim. Kamera odasında arkadaşlar, kamera odasında birisi izlerken burada kırmızı ışık yanıyor. Maviymiş. Maviymiş arkadaşlar. Ne? Alyana. Alna. Arkadaşlar yazılıyor. Şimdi biz buraya blue yazalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Turuncunun içinde öldürdü beni. Blue yazalım arkadaşlar. Şöyle gönderdik. Biz de blue izleyelim. Arkadaşlar ben ölmüştüm değil mi? Arkadaşlar ya. Turuncu da mavi aynı. Keşke ben ölmeseydim, maviye verirdim. Hiç kimse ölmedi arkadaşlar. Evet. Biz böyle ölü kalacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben öbür şeye oyuna geçtiğimde hemen geliyorum.
diyeceğim. Bunlarmış katil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ölü olmam çok fazla geçmedi. Şimdi şuradan kırmızıyı seçelim arkadaşlar. Oh be. Hiç kırmızıyı seçmemiştim. Ve şunu seçelim. Katil oluruz belki. Evet. Arkadaşlar böyle bekleyeceğiz mi? 9 tane. Arkadaşlar video aha başlıyor arkadaşlar. Şşş. Arkadaşlar katilim. Katilim oley be. Şimdi arkadaşlar kamera şuraya, yatakhaneye geçelim. Şu tarafa geçelim. Aa, şuradakini izleyeceğim arkadaşlar. İzleyeceğim diyorum ya. Arkadaşlar katil olan ben. Yeşil ve açık mavi. Ama arkadaşlar katil olmam o kadar da zevkli geçmedi. Yani böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar ben şurada üstümü değiştireceğim. Şöyle şu nasılmış? Vallahi arkadaşlar affedersiniz de kuşların şeyi üstümdeymiş gibi. Şu çok güzelmiş. Oo, iyi ki son anda seçtim. Arkadaşlar gene impostorum. Hastaneye geliyorum arkadaşlar. Şuraya geçiyorum. Burada arkadaşlar birileri oluyor. O yüzden buraya geldim. Şimdi burada bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü görev oluyor. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Sonra ben de onları öldürürüm. Arkadaşlar o yüzden şu tarafa geçmeliyiz. Evet arkadaşlar şuradan bakalım. Çıkalım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar görevleri yapıyorlar. Ben arkadaşlar gene öyle oldu. Bana çık dedi. Çıkmıyorum. Arkadaşlar 10 yazıyor. Orada da yanında da 0 yazıyor. Arkadaşlar ben oyuna girip bu oyun sıkıntılı oldu. Oyuna girip hemen geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Evet. O hızlı koşuruz. Neyse iyi olur. Biz katil olduğunda onun yanından hızlı koşarım. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar da gelecek. Siz arkadaşlar ben sizden şunu istiyorum. Yorumları arkadaşlar oynayacağım oyunlardan yazarsanız çok sevinirim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Evet. İlk videom zaten arkadaşlar. Şimdi şuradan kart alalım, okutalım. Evet, doğru. Arkadaşlar ben şunu çok merak ettim. Bu nasıl bir şey? O yüzden bunları yapmıyorum. Zaten bunlardan görev vermiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan geçelim. Şu turuncuyu takip etmeyeyim. Şuraya geçelim. Arkadaşlar siyah da şey olabilir. Aha beyaz öldü. Herhalde siyah arkadaşlar. Birazcık yazalım. Yazdık. Arkadaşlar ben yeşile veriyorum. O gözüme çekti arkadaşlar. Siyah ama aa, keşke ben onu verseydim. Arkadaşlar sessiz duruyorsam arkadaşlar çok çok özür dilerim. Yani böyle şey yapacağım. Aha. Arkadaşlar yapmışım zaten onları. Arkadaşlar şu koltuğa bakalım. Şunları yok edeceğiz. Arkadaşlar çok hızlı geçiyorlar. Arkadaşlar bu görevleri yapmazsak şey oluyormuş. Katiller... Aa, turuncuymuş. Turuncu, turuncu, mor turuncu. Ya ama ya yapma. Şimdi bir saattir arkadaşlar ölü kalacağım. Arkadaşlar Pumba ben. Zaten o mormuş. Ben niye ona dedim? Zaten duymuyor ki beni. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle hangisini seçsem, sarıyı seçeyim. Şuralardan da bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum. Bakalım bakalım, doğum günüm olmuş gibi. Bunu da sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum. Bunu da abo sevmediğimi aldım arkadaşlar. Among Us. Ben önce şu kamera odasını bir gözetleyeyim arkadaşlar. Evet. Şuradan kameraya bakalım. Beni öldürmeye geldi. Aha, beyazdır. Beyazdır kesin. Siyah öldü arkadaşlar. O yüzden benim şu dikkatimi çekti. İlk önce veren mor. Mora tıklıyorum arkadaşlar. Evet. Tıkladım. Şimdi arkadaşlar 5 saniye kaldı. 4, 3, 2, 1. Skip'e basmışlar. Arkadaşlar benim... Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Bir sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı olmuştu. Çok özür dilerim. Oyun başladı. Şimdi şuralardan gidelim. Aha, arkadaşlar kırmızı ölmüş. Mavi de öldü. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Arkadaşlar bu el son arkadaşlar. Ben o yüzden bu elden sonra kapatmak zorundayım. Arkadaşlar mor, mor, turuncu. Evet. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bay bay.